Herkese selamlar. dört artı bir ayrı mutfak. Çift odasında ebeveyn banyosu olan güzel bir villa gezeceğiz. Villamızın fiyatı on dört milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı. Köşe konumda havuzlu, otoparklı. Önümüz cadde, solumuz ise sokak olarak geçiyor. Şöyle havuz alanındayız. dört artı bir dedik. Burada ise güzel bir kamelya alanı yapabilirsiniz. Köşeye sıfırlanmış güzel bir havuzumuz. Hemen havuzun yanında böyle güneş kırıcıları, sol tarafında yeşil alan. Gördüğünüz üzere sıfır bir yapı. Daha yeni bitti. Yeni teslim edildi. üç beş gün oldu. Ön tarafımız cadde. Hemen bu cadde Akdeniz Caddesi'ne bağlanıyor. Şöyle gördüğünüz üzere bu tarafta da yine ekstra bir boş alan var. Burası ise otopark girişi. Şimdi buraya dilerseniz iki tane araç koyun. Bu taraf zaten pek kullanamayacağınız bir alan olacağı için buraya iki tane aracı rahatlıkla sığdırabilirsiniz. Şimdi gelelim içeriye doğru geçelim. on dört milyon beş yüz bin T L dedik. Burada buraya en yakın rakam on altı milyon yedi yüz elli bin T L. Onu da YouTube kanalımızda bulabilirsiniz. Giriş holümüzde şöyle güzel bir vestiyer alanı yapılmış. Hemen buraya bir dışarı çıkarken üstünüzü başınızı kontrol edebileceğiniz bir ayna konulmuş. Oturup ayakkabılarınızı rahatlıkla giyebileceğiniz güzel alanlar yapılmış. Şimdi gelelim mutfağa. Mutfak gerçekten çok güzel, çok hoşuma gitti. Sizin de beğeneceğinizi tahmin ediyorum. Tezgah üstünde güzel bir İran boyası kullanılmış. Hemen boydan güzel bir mutfağımız var. Buzdolabı yeri, ankastre fırın, üçlü ocak seti. Burada ise yine, e, masa atıp yemek yiyebileceğiniz alan kalıyor. Kat kalorifer sistemine kadar her şey döşenmiş, hazır. Burası ayrı mutfaktı. Şimdi salon alanına geldik. Salonda iki tane sürgülü kapıyla hem havuz alanına hem de bahçe verandasına çıkabilirsiniz. Bu tarafta güzel bir T V ünitesi yapılmış. Klima, altyapı tesisatları, her şey elektriğine kadar çekilmiş. Otomatik panjur sistemi ile tek tıkla panjurunuzu açıp kapatabilirsiniz. Bu da sizin için bir avantaj. Şimdi alt katta bir tane de el yıkama lavabosu var. Burayı da gösterelim. Hemen bir el yıkama lavabosu, bir tane de gömme rezervuar W C var. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Burası triplex bir yapı. Orta katta iki tane ebeveyn yatak odası mevcut. İkisinde de ebeveyn banyosu var. Birinde ekstra giyinme dolapları da yapılmış. Şimdi ilk yatak odamız burası. Gördüğünüz üzere metrekare gayet güzel, ideal. Klima tesisatları, yatak uçları bu şekilde ayarlanmış. Hemen bir banyomuz var, orayı da gösterelim.
Ve burada bir tane hava almak için güzel bir balkon bırakılmış. Balkonda ideal yani, buraya masa atıp oturabileceğiniz bir balkon. Ve ikinci yatak odasına geçelim. Bu kattaki ikinci yatak odamız ise şöyle güzel bir metrekareye sahip. Çok geniş değil ama işte buraya ekstra bir şey koymanıza gerek kalmayacak. Sadece yatağınızı koyacaksınız. Çünkü burada böyle güzel bir giyinme dolapları yapılmış. Hemen kamera içeri girsin. Gördüğünüz üzere hemen arkasında ise bir ebeveyn banyosu var. Oranın da içini göstersin. Işıklar, aydınlatmalar gayet hoş. Şimdi en üst kata çıkalım. Teras katı. Çok geniş bir terasımız var. İki tane yatak odası, bir tane de ortak kullanım banyo tuvaletimiz var. Gelsin şöyle kamera. Hemen şu odanın içine bir girelim. Üst kattaki yatak odaları çocuk odası yapabilirsiniz. Misafir odası yapabilirsiniz. Çok büyük metrekareye sahip değiller. Yalnız kullanışlı. Burada ortak kullanım banyo, tuvalet ve evin en son dördüncü yatak odası. Orayı da gösterelim. Ve gelelim, buranın terası gerçekten keyifli. Şimdi bu Akdeniz tarafı dediğiniz takdirde teraslarıyla meşhurdur. Burada teras emsali olduğu için şöyle görüyorsunuz, boydan uzunlamasına güzel bir teras alanı var. Şimdi burada altyapısı hazır. Dilerseniz buraya bir mutfak yapabilirsiniz. Ve odalar dışında bir de şöyle ortaktan hemen merdivenden çıktığınızda odaları rahatsız etmeden terasa çıkabileceğiniz bir kapı bırakılmış. Didim Efeler Mahallesi'nde iki yüz metrekare arsa üzerinde dört artı bir ayrı mutfak, çift ebeveyn banyosu olan havuzlu otoparklı köşe konumda bir villa gezdik. Fiyatımız on dört milyon beş yüz bin T L'den pazarlıklı. Siz de buraya gelip yerinde görüp alabilirsiniz. Detaylı bilgi için lütfen telefon numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.